Vakıf ve sandıklar emeklilik sistemi dışında hayatlarına devam eden kuruluşların kendi inisiyatifleriyle tabii ki belli bir mevzuat çerçevesinde kurdukları bir yapıydı. Aktüeryel olarak bunların yaşatılabilmesi ve sürdürülebilirliğinin sağlanması için aslında yeni bir fırsat penceresi açıldı. Sürdürülebilirlik demişken de sigortacılığı biz her zaman finansal sürdürülebilirliğin önemli parçası ve yapı taşı olarak görüyoruz. Bu da ona hizmet eden bir yapı. Bu yeni düzenlemeyle beraber yeniden bir hak verildi. O dönem bu şeyi tam anlayamayan sandık yönetimlerine yeni bir fırsat penceresi açıldı. Onlar da bu anlamda bundan faydalanmak için kendileri de bu konuda çok istekli olduklarını ifade ettiler ve konuyu otoriteye taşıdılar. Kabul gördü. 2023 sonuna kadar yeni bir fırsat penceresi açıldı. Bu çerçevede de vakıf ve sandıkların biriktirdikleri paraların bireysel emeklilik yapısına aktarılması ve daha hani şeffaf, daha sürdürülebilir modelde devamını sağlamak buradaki temel amaç olarak karşımıza çıkıyor. Tek önemli fark ise bu aktarılan paraların özellikle toplu paralara %25 tabii devlet katkısı alınmayacak ama ondan sonra devam eden aylık ödemelerdeki rakama devlet de katkı verecek. Bu en önemli katkı ve artı. 3 yıl boyunca girenler bu sistemden çıkamayacaklar ya da şirket değişikliği hakkı kullanamayacaklar. Bu da sistemin sürdürülebilirliği ve uzun vadeli şeylerin, forecastlerin yapılabilmesi için şarttı. Dolayısıyla ben bütün vakıf ve sandıklarımıza bu fırsattan faydalanmalarını öneriyorum. Bir 20 milyar TL civarında bir rakamın girişini bekliyoruz. Ama bu kademeli olarak eğer teveccüh artarsa 30-35 milyar civarında bir rakama çıkabileceğini öngörüyoruz. Şu gün geldiğimiz noktada 133 bin adet 18 yaş altı katılımcımız oldu ve toplam fon büyüklükleri de aşağı yukarı 204 milyar civarına ulaştı. Milyon TL civarına ulaştı. Evet, mevzuatsal düzenleme 10 yıl ve 56 yaşı zaruri kılıyor ama şöyle de bakmak lazım. %25 devlet katkısını 10 sene sonra %60'ını elde ediyorsunuz. Dolayısıyla bu da şey yaptığınız zaman bir rakamsal şeye vurduğunuz zaman %18 gibi bir rakama tekamül ediyor ki hani bana göre hala tatminkar seviyelerde. Ama biz bunun da farklılaştırması yönünde bir takım çalışmalar yapıyoruz. Yani 18 yaş altında girenler acaba 56 yaşına kadar beklemeli mi? Bir takım şeyler, çıkış şartları veya şansları verilebilir mi diye bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Veya daha erken girişi ödüllendirecek bir takım tatlandırıcılar. Bunların üzerinde hala çalışıyoruz.